أشهد أن محمدا رسول الله.
Şimdi aşure denince ilk aklımıza gelen Nuh Aleyhisselam'ın tufandan kurtuluşun son günü bütün erzaklardan karıştırıp yapılmış olan bir yiyecek ve tatlı oluyor. O şekilde yendiğine inanıyoruz.
Aşure önce buğdayımız, kuru fasulyemiz ve nohudumuz. Burada da incirimiz, kayısımız, yine bir tane elma, ayva ve portakal kabuğu ve limon kabuğu. Bunları kuş üzümü ve bunlardan sonra da incirimiz, burada da Hindistan cevizimiz, kuş üzümümüz, bademimiz, fındığımız, cevizimiz, bademimiz, sarı çekirdeksiz üzümümüz ve burada da mısırımız ve şekerimiz.
Aşure denince ilk önce İslamiyet'e göre oruç tutmaktır. Yani Peygamberimiz zamanında vacip olan bir oruçtu. Sonra Ramazan orucu farz olduktan sonra sünnet olarak kaldı. Muharrem ayında oruç tutmak en eftal bir ay olarak görülmektedir. İslamiyet'e göre 9, 10, 11. gününde oruç tutmanın eftaliyeti vardır.
Bu konuda da hadisler var. Alışveriş yaparsanız diyor o günlerde yıl boyu bereket hasıl olur. Ailelere, konu komşuya işte alışveriş yaparsın, yardımda bulunursun, ikramda bulunursun. Bir de aşure yapıp o günlerde dağıtırlar.
Genelde Muharrem ayının 10. günü aşure tatlısı yapılmakta ve dağıtılmaktadır.
Aşure gününde gerçekleşen önemli olaylar: Hz. Adem'in tövbesinin kabul olması, Hz. Nuh'un tufandan kurtulması ve gemisinin karayı bulması, Hz. Yunus'un balığın karnından kurtulması, Hz. İbrahim'in Nemrut'un ateşinden kurtulması, Hz. İdris'in canlı olarak göğe çıkarılması, Hz. Yakup'un oğlu Yusuf'a kavuşması, Hz. Yusuf'un kuyudan çıkarılması, Hz. Eyüp'ün hastalıktan kurtulması, Hz. Musa'nın Firavun'un zulmünden kurtulması, Hz. Davud'un affedilmesi, Hz. Süleyman'a mülk ve saltanatın verilmesi, ayrıca Hz. Hüseyin'in şehit edilmesi.
Annem pişirdiğinde genellikle ben dağıtıyordum ve işte küçük kaselere koyup üzerlerini güzelce süsleyip onları tepsilerle komşulara çıkarmak çok da keyifliydi.
Aşure ile ilgili çocukluğumdan aklımda böyle en canlı kalan bisikletle dağıtırdım ben. Bizim oraların bisikleti meşhur olduğu için iki tarafına böyle bakraçları asardım. Böyle hem arabaları hem onları dökmemek için böyle uğraşırdım biraz da.
Buyurun aşure ikram ediyoruz.